Adın ne?
Ömer.
Merhaba Ömer. Sana bakmak için şunu çıkaracağım, tamam mı?
Hepsi o Ali ve aptal arkadaşları yüzünden.
Şoför devamlı dönüp onlara susun demek zorunda kalıyordu.
Biz de Yasemin'le konuşuyorduk ama sessizce. Onlar gibi böğürmüyorduk. Elimdeki kalemi tam kafalarına fırlatacaktım ki birden her şey baş aşağı döndü.
Ve kalem de Ömer'in gözüne girdi. Ailesini aramalı mıyım?
Biz ilgileniriz.
Hı hı.
Ali ve o aptallar hapse girmeliler. Ailemi değil, polisi çağırın.
Onları düşünme şimdilik, tamam mı? Nasılsa son sınıftaymışsın. Bir daha onları görmek zorunda kalmayacaksın.
Kalacağım. Okulların kapanmasına bir ay var.
Ömer, sakinleşmen gerek, tamam mı? Çünkü sinirlenip sesini yükselttiğinde kan basıncın artar ve gözünü kaybedebilirsin. Sakin olman gerekiyor.
Tamam, denerim.
Bakalım elimizde ne varmış. Şunu gördün mü Doktor Zeynep?
Evet.
Görünüşe göre kalem göz arka duvarını geçerek beyin korteksine zarar vermiş.
Bu bir kanama mı?
Hı hı. Evet. Ufak bir kanama. Daha da büyümeden o kalemi oradan almalıyız.
Ben hemen ameliyathane ayarlayayım.
Doktor Zeynep. Ömer nasıl?
Onu hemen ameliyata alacağız. Çok iyi bir cerrah da kalemi gözünden çıkaracak.
İyi olacak mı peki? Yani kalem çıkınca her şey düzelecek mi? Gözünde bir sorun olmayacak değil mi?
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız Yasemin. Ama riskli bir ameliyat olacağını bilmelisin.
Peki ameliyata girmeden önce onu görebilir miyim? Ona söylemem gereken bir şey var. Bu ikimiz için de çok önemli. Lütfen.
Tatsız bir şey söylemesen iyi olur. Ameliyattan önce kötü bir haber alması doğru olmaz.
Yok. İyi bir şey söyleyeceğim. Yani sanırım iyi bir şey söyleyeceğim. Bakın, Ömer ortaokuldan beri benim en iyi arkadaşım. Biz otobüste konuşmaya başlamıştık. Ona ilk defa kalbimi açacaktım. Onu bir arkadaştan daha fazla sevdiğimi söyleyecektim. Ama söyleyemeden otobüs devrildi. Lütfen onunla konuşmama izin verin.
Peki. Ama şimdi bir takım tetkikler yapılıyor. Ancak ameliyata girmeden seni onunla görüştürebilirim.
Ela, acile mi iniyorsun?
Evet. Birkaç ufak yaralı daha var da.
Sabah hiç konuşmadık. Annenle nasıl gidiyor?
Çok iyi gidiyor. Beni sürekli şımartıyor. Kahvaltılar, yemekler, öperek uyandırmalar.
Oo, harika. Her şey yoluna girdiğine göre artık düğünümüzü düşünebiliriz ha?
Evet. Hem annem de hazırlıklara yardım eder.
Hı hı. Sen nasıl bir düğün istediğine karar verdin mi?
Evet. Kır düğünü istiyorum.
Seni gelinlikle görebilmek için sabırsızlanıyorum. Bir ara Haldun Hoca ile konuşup izin günlerimizi öğrenelim ve düğün tarihimizi belirleyelim o zaman.
Tamam.
Levent Bey, ameliyathane hazır. Ömer'i alıyoruz.
Hı hı. Tamam Zeynep, geliyorum.
Merak etme anneciğim. Hepinizi seviyorum, tamam mı? Tamam, söylerim. Annem selam söylüyor. Onlar gelene kadar bana iyi bakacakmışsın.
Burası mı? Yani şey...
Evet. Ama seni durumdan haberdar edeceğim. Merak etme.
Gözüne iyi bak. Çünkü buradan çıkınca hayatının sonuna kadar bana bakacaksın onunla.
Gözüme kalem girmeden 2 saniye önce seni seyretmekten hiç bıkmayacağım demiştim.
Sonunda bana aşık olduğunu anladın değil mi?
Ben senden en az 5 ay önce biliyordum.
Ben son 2 senedir biliyorum.
O zaman söz ver bana. 4 ay sonra reşit oluyoruz ya, benimle evleneceksin.
Anlaştık.
Söz mü?
Tabii söz.
Görüşürüz çılgın sevgilim.
Çılgın sensin.
Sen daha çılgınsın.
İkiniz de yeteri kadar çılgınsınız. Hiç merak etmeyin. Ben bu konuda uzmanım. Hadi.
Bu çocuğa liseden sonra daha iyi bir hayatı olacağına dair söz verdim. Bunu hak ediyor.
Biraz evvel bir evlenme teklifi yaptı ve güzel bir evet aldı. Çok romantik. Lise arkadaşıyla evlenecek.
Bu evliliği kurtaralım o zaman. Evet, çıkarıyorum. Hazır olun. Tampon. Tansiyon kaç?
9'a 5.
İyi gidiyorsun Ömer.
Allah kahretsin. Arterden aktif kanama var.
Duradaki delikten beyin dokusu taşmaya başladı.
Her an herniyasyona girebilir. Bir an önce kanamayı kontrol altına almalıyız. Aspire et.
Levent Bey, Ömer'in durumu belli oldu mu? İyi mi? Onu görebilir miyim?
Ailesi gelmedi mi daha?
Yoldalar. Birkaç saat sürer. Ama en azından ben onu göremez miyim? Lütfen Levent Bey, ne olur.
Yasemin, gel otur şöyle. Bak, çok uğraştım. Ama kalemi çıkarttığım zaman arterden yoğun kanama oldu. Biz yapamadık Yasemin. Çok uğraştım. Gerçekten çok uğraştım. Ama olmadı. Kurtaramadık. Ömer komaya girdi ve ne zaman çıkacağı belli değil. Çok üzgünüm.
Ben ona yeni kavuşmuşken.
Gerçekten. Çok üzgünüm.
Hayır. Yapamaz. Gidemez.